Ha.
Anne nerede?
Yavaş yavaş. Bir dakika. Ha, yavaş.
Anne yormasaydın ya.
Geldim geldim bir saniye.
Bilmiyorum. Ben tanımadım.
Teyze.
Gelin gelin buraya gelin. Şuna. Ha, gel.
Babaanne nasılsın? Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Babaanne. Ben buraya gelen sütçünün oğluyum. Fatma teyzemlere ben hepsine söyledim. Cumartesileri sütün, yumurtan, sebzen, köy ekmeğin anam yapıyor. Ben de buralara getiriyorum müşterilerime de. Komşular söyledi oğlum teyzene de söyledi o inip çıkamaz. Onu da ziline bas. Ona da haber et dediler, tamam mı?
Oldu oğlum, olur tabii tabii tabii.
Hep yalnız cumartesileri geliyorum. Bugün de manda yoğurdu yaptı anam. Komşular hep deniyorlar birer tane. Sana da getirdim. Tamam mı? Hepsine bıraktım denemeniz için.
Çok teşekkür ederim çocuğum, sağ olasın.
Çok rica ederim anne. Abla bir kap getir, tencere getir.
Teşekkür.
Bir tencere getir.
Allah kabul etsin, sağ ol.
Gel gör. Neyse ama. Şu yeter mi?
Tencere. Babaanne şöyle yoğurdun güzelliğine bir bak.
Şunu göreyim. Onu da alayım.
Bir bak şuna bir bak.
Herhalde oğlum, herhalde. Benim çeşit kaymaklı.
Manda yoğurdu. Manda yoğurdu.
Evet.
Kaymaklı değil mi, kaymaksız değil.
Tabii tabii kaymaklı manda yoğurdu.
Ha, ben kaymaklı yiyorum çünkü kaymaksız sevmiyorum.
Göreyim, göreyim, onu da alayım. Gelin buraya. Alın.
Oldu, sağ olasın.
Hepsini ama.
Evet, evet, teyzenin haberi var.
Aa, çok büyük.
Kaymaklı yoğurt, kaymaksız olur mu? 3 kiloluk hep 650 verdi komşu. Şu manda yoğurdu anne. Komşular hep 600'den verdiler.
Şimdi ne kadar?
600'den. 3 kilosu.
Tatlı.
600 hep 600, 650 de oğlum 600 verecekler komşular.
Al.
Sen de 600 vereceksin.
Çantamı alıyorum, bir dakika.
Şu mu?
Yok değil o. O benim kızım çantası. Bakkala marala gidip geleceğim. Cumartesileri ne zaman geleceğim bilirsen sabahtan.
Anne cumartesileri bu saatte geleceğim.
Bu saatte.
Evet.
Oldu. Haftalık arasak sorun olmaz zaten o zaman.
Olur mu anne, sen benim büyüğümsün ya.
Tamam.
Abla yavaş yavaş koy. Taşıtma onu alma. Böyle yavaş yavaş koy.
Bir tane daha var.
Babaanne sen 600 vereceksin.
Tamam.
Sen 600 vereceksin.
Ne kadar da?
Sen 600 vereceksin.
Ne kadar da?
Bunlar onluk.
Aa, çok üzüldü.
<laughs>
Ay valla çok üzülüyorum oğlum.
Sağ olun.
Bak şunlar onluk bak. Şunu şöyle tut, şunu ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
Şunlar aman babaanne. Şunları al. Şunları koy oraya. Şunları al. Şunları yere koy. 200, 400, 200 daha verelim. Ha. Manda yoğurdu. Tamam mı? Çok güzel. Oo, akıllara zarar.
Oldu oğlum, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim anne. Ama boşalttın mı?
Boşalttım boşalttım. Hadi yıka.
Yok yok yıkama evet.
Tamam.
Yok yıkama evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Tatlı.
Nasıl? Tadı güzel mi?
Tatlı tatlı.
Anne. Anne. Bak.
Anneciğim sofra.
Bak. Ablam yoğurdu nasıl beğendi?
Oldu oğlum, tamam.
Nasıl beğendi bak.
Helal olsun, sağ ol.
<laughs> Helal olsun.
Ha, tamam.
Hadi görüşürüz.
Cuma gününe gelirsin.